Evet kardeşler. Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Akvaryumumuzun güzelliğine bakın. Adeta pırıl pırıl. Şöyle bir şov yapalım, bakın şimdi bakın. Bili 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 bili. Gel bili bili. Gördünüz mü kardeşler? Telefonun kamerasıyla çekiyorum. Biraz daha güzel olsa çok güzel olacak da. Bununla idare edin. Avra tuzlarımız güzel. Beyaz prenseslerimiz dehşet. <clears throat> Bakalım ne olacak. Bakalım bakalım bakalım. Mavi prenses var. Beyaz var. Avratus var. Portakal var. Var da var kardeşler. Bir daha bir çağıralım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın ne kadar güzeller. Pırıl pırıl pırlanta gibi parlıyorlar. Hadi yine yapalım. Gel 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 gel. Gördünüz mü kardeşler? Ne güzel. Sağlıklı balıklar, keyifli balıklar. Görsellik müthiş. Bunu göstermek istedim. Şimdilik kendinize bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın kardeşler. Düğmeyi kapatırken bile geliyorlar ya. <laughs> Görüşürüz. Şeyle.